Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, arkadaşım Uğurcan Güngör ile, ben Emrah Yeşil, kendimi de tanıtmış olayım. Arkadaşım Uğurcan Güngör ile Zhang Yimou'nun e, To Live, Yaşamak, Çincesi HuoZhe e, isimli filminden bahsetmek istiyoruz size. E, bolca ödül almış, başarılı olduğunu düşündüğümüz bu film e, özellikle e, modern öncesi diyeyim, e, modern öncesi demeyeyim esasında, bin dokuz yüz seksen öncesi Çin, yani dışı açılmazdan önceki Çin'e ilişkin olarak e, merakı olan, merak eden, e, neler olup bittiğine dair en azından e, bir tür giriş e, tarzında bilgi edinmek isteyenler için e, son derece güzel ve eğlenceli bir film. E, film bin dokuz yüz doksan dört yılında Cannes'da ödül alıyor. Aynı şekilde BAFTA'da da ödül alıyor. Hatta Golden Globe adaylığı var. Ayrıca bu filmi gerçekleştirenler e, Çin'de zaten bilinen başarılı sanatçılar, He Yor gibi. E, filmde Fu Gui, yani filmin baş kahramanını oynayacak. E, ve Gong Li. Gong Li de aynı şekilde e, en önemli kadın sanatçılardan biri Çin'de. Bu ikisini bir araya getiren bir film. E, dolayısıyla oyunculuk açısından da e, biz e, çok beğeniyoruz. Aynı şekilde zaten uluslararası e, yarışmalarda da takdir gördü. Yönetmeni zaten tanıtmaya gerek yok. Zhang Yimou, Hero gibi e, çok büyük gişeler yapmış, önemli filmlere imza atmış bir e, yönetmen. E, fakat filmin dayandığı bir e, kitap var. E, bir kitaptan uyarlama. E, kitap filmden bazı açılardan değişiklik göstermekle birlikte güçlü bir paralellik arz ediyor esasında senaryo. Bu noktada e, kitaptan e, değinmesi için arkadaşım Uğurcan'a döneceğim ve o bize biraz film ve kitaptan bahsedecek.
Arkadaşlar merhaba, ben de kendimi tanıtayım. Biz ODTÜ'nün Asya Çalışmaları Master Programı öğrencileriyiz. Arkadaşım Emrah'la beraber Çin hakkında, Çin'in bilinmediği dönemde yapılan en iyi eserlerden biri olarak Yaşamak filminden bahsedeceğiz. Ama tabii bu filmin dayandığı bir de kitap var. Yaşamak kitabı. Filmden Emrah bahsetti. Ben de kısaca kitaptan bahsedeyim. Kitap Yu Hua tarafından yazılmış. Yani filmden aslında çok daha edebiyat çevrelerinde bilinen bir kitap. Her ne kadar bu hikaye filmle beraber ön plana çıkmış olsa da esasında kitabın kendisi de Çin hakkında çok değerli bir kitap. Ve birçok çevre tarafından e, takdir edilen, dünyada Çin'i dünyaya tanıtan eserlerden biri olarak bilinen bir kitap.
Kitapla film arasında e, ciddi farklar var ama şöyle ciddi farklar var. Temel kurgu aynı olmakla beraber olaylar farklılık arz ediyor. Olayların gelişim tarzları farklılık arz ediyor. Belki bunlardan bahsedilebilir. En temel e, fark olarak filmi tabii izlemek gerekiyor. Biz bahsedeceğiz ama spoiler da vermiş olacağız biraz. Filmde e, kumarda Fugui bütün servetini kaybeden bir karakter. Filmde servetini kaybettikten sonra daha sonra hayatını kazanması bizdeki Hacivat Karagöz oyununa benzer bir gölge oyunu üzerinden oluyor. Ya bu sadece hayatını kazandırmakla kalmıyor. Bazı sahnelerde bunu daha da net göreceğiz. Hayatta kalmasına da yardımcı oluyor. Mesela savaşta kendisini bu şekilde var edebiliyor. Yine spoiler vermiş olmayalım ama. Kitaptaysa kurgu tamamen farklı bir durum üzerinden gelişiyor. Orada e, Fugui tarım yapan bir karakter. Yani kaybettiği topraklardan üç dönüm kiralayarak bu Lord'dan, çünkü Lord diyebilir miyiz üstadım? Kim olarak geçiyor? Yani o feodal statüsü ne oluyor?
Yani evet, e, bizim bildiğimiz anlamda Lord'a ya da Lord hani çok e, Eurosentrik bir terim olsa da yani derebey diyebiliriz.
Hı hı hı.
Bir şekilde e, toprağın sahibi.
Yani özellikle sorum yani farklı bir statüye tekabül ediyor mu? Yani bizim bildiğimiz anlamda batılı bir feodal sistem mi yoksa?
Yani bu konu çok tabii geniş. Asya üretim tarzında hani e, devletin daha baskın olduğu söyleniyor lordlar üzerinde. Hani lordların feodal derebeylerin Avrupa'daki kadar geniş yetkilere sahip olmadığı söyleniyor ama Çin o kadar büyük bir kıta ve o kadar e, karmaşık bir tarihi var ki hani e, kim derebeyinin başında ya da hakikaten her zaman Çin'in bölgeleri merkeze o kadar bağlı mıydı? E, bunlar da tartışılabilir ama gerçekten e, Mao'nun, Mao Zedong yani Çin'in kurucusunun şikayet ettiği ölçüde güçlü bir feodalizm var ve e, çiftçiler genellikle e, kiracı durumundalar. E, üretim fazlalarının e, önemli bir kısmı e, bu derebeylerine gidiyor.
Hı hı. Yani şöyle değineyim, aslında bu hususa değinmek isterim yani bir anekdotla. üç dört dönüm e, arazi kiralayarak bütün hayatını bundan sonra bu araziler üzerine devam ettiriyor. Bu en büyük fark. Çünkü kitap tamamen bu kent köy ikilemi içerisinde geçiyor. Onun o e, tarım faaliyetleri üzerinde gelişiyor. Olaylar da bunun üzerinden gelişiyor. En temel fark olarak bu ifade edilebilir. Çok fazla e, konudan sapmadan bunu da belirtmek isterim. Hani bir anekdot var üstadım. Seninle de daha önceki muhabbetlerimizde de paylaşmıştık. Önemli gördüğümüz bu husus. Bu şimdi e, köyde tarım yapmaya başlar, başlıyor.
Eski çalışanlarından bir tanesi yanına geliyor. Çok şaşırıyor tabii çünkü e, Fugui normalde bir bey onun için, hatta küçük bey olarak ifade ediyor. Aman diyor küçük bey ne hale düştünüz falan. Fugui de bana diyor artık küçük bey demene gerek yok, ben statümü kaybettim diyor. Adamın orada söylediği bir cümle var. Bu Çin'de aslında o Mao'nun şikayet ettiği hususların ne kadar köklü olduğunu, ne kadar derin olduğunu çok iyi gösteriyor diye düşünüyorum. Adam diyor ki, imparatorlar diyor bir parça kuru ekmeğe muhtaç olsalar bile hala imparatordur diyor. Siz de diyor bütün servetinizi kaybetseniz bile benim için hala küçük beysiniz diyor. Yani onun aslında maddi karşılığı olmasa bile statüler o kadar köklü ki, o kadar zihinlerde derine yerleşmiş ki. Bir nebze bu hani Mao'nun mantalitesini anlamamıza yardımcı oluyor. Niye bu kadar tepkisel olduğunu anlamamıza yardımcı oluyor diye düşünüyorum sen. Sen ne düşünürsün bu konuda?
Kesinlikle zaten e, bin dokuz yüz kırk dokuz devrimi en başından itibaren Çin'deki toprak sorununu çözmeye uğraştı. E, buna ilişkin olarak çeşitli yöntemler denendi.
Hı hı.
E, çeşitli kolektifler yaratıldı. Bunlar bazı yerlerde başarılı oldu, örnek gösterildi. Bazı yerlerde olmadı. Fakat e, e, Şanghay'dan sürüldükten sonra Gongchandang, yani Komünist Parti Şanghay'dan sürülmek zorunda kaldı. Komünist Parti bu noktada Çin'in büyük şehirleriyle olan bağlantısını yitirmişti. Tabii Komünist Parti'yi Şanghay'dan süren e, Kuomintang, yani milliyetçilerdi. Ve Çin burada, Çin burada esasında e, Çin Komünist Partisi burada Çin toplumunu değiştirmenin e, bir toprak reformunun, reformu sayesinde olabileceğini ve harekete geçirilmesi gereken kitlelerin nüfusun yüzde seksenini teşkil eden e, köyler olduğunu esasen burada anladı. Yani ilk başta Çin Komünist Partisi de büyük şehirlerde örgütlüydü. Fakat bu sürgün onların halkı tanımasını sağladı ve e, ilk dönem Çin liderlerinde toprak reformu, e, köyden kalkınma çok önemli bir yer tutar. E, senin belirttiğin gibi e, Çin'deki bu durum son derece köklüydü. Yani bu e, tam bu tamamen üst yapıya ilişkin e, birilerinin zorlamasıyla değil, gerçekten e, e, topluma yapışık e, bir görünüm arz ediyordu ve bunun değiştirilmesi gerçekten zor oldu. Bizim Fugui'nin hikayesi, demin söylediğim gibi Ge oynuyor. Fugui'nin hikayesi bununla çok ilgili. Esasında onun dönüşümünü izliyoruz. Onun bir bey, derebeyi, bir beyken e, sıradan, e, komünist Çin'de sıradan bir vatandaş olmasını ve kendisini bir şekilde ayakta tutmasını, işte kitapta daha ziyade tarımla uğraşarak, fakat filmde Çinlerin Pi Ying Shi dediği bizim Karagöz oyununa benzeyen bu shadow play, gölge oyunuyla bunu e, kitapta öne çıkarıyor. E, bu Çin'e ait çok güzel bir unsur. E, Zhang Yimou böyle bir şey yapmış. E, benim çok hoşuma gitti. E, Bu konuyla ilgili e, başka ne söylenebilir?
Benim aklıma hemen şey geldi.
E, tabii tabii tabii.
Araya giriyor gibi oluyorum ama bu hani aslında köklü bir değişim miydi?
Yo, yo, estağfurullah.
Yani Çin Komünist Partisi başından beri böyle mi düşünüyordu? Yoksa bir köklü değişim var denebilir miyiz? Yani kastettiğim şu, şehirlerde zemini ortadan kalkınca şehirlerde çok daha örgütlü bir Kuomintang e, var diyebilir miyiz? Çünkü onları sürüyor. Onlar da kendisine bir siyasal zemin bulmak için aslında köylüyle bir araya geliyor. Bu ifade edilebilir mi yoksa
E, Çin Komünist Partisi ile e, milliyetçiler e, gerekli durumlarda ortak hareket ettiler. Bu Şanghay'dan e, Çin Komünist Partisi'nin sürülmesinden önceki süreçte de e, ileride e, Japon e, istilası sürecinde de, yani tarihler arasında bayağı bir e, farklılık var. Gerekli yerlerde bu iki parti bir araya geldi. Fakat Kuomintang genelde e, Çin'in büyük şehirlerinde e, sınırlı kaldı. Çin'in e, Çin'in küçük şehirlerine ya da kırsal bölgelerine ulaşmak zaten zordu. E, zorunlu olmasaydı belki Çin Komünist Partisi de bu, bu denli e, Çin'in iç bölgelerine penetre etmezdi. Ama e, devrimin itici gücünün biz kalabalık nüfuslar olduğunu söyleyebiliriz. Bunların yaşadığı yerde sürekli kıtlıklar, sel baskınları e, ve e, dış müdahalelerin etkisinde kalan çok ciddi bir kolonyal tarih de var arkada. E, halkın özellikle Japon istilasına, Batı sömürgeciliğinden çok fazla Japon kolonyalizmine durduğu bir tepki de var. Kırdaki bu dinamizm, kırdaki bu hoşnutsuzluk e, Çin Komünist Partisi açısından e, bir tür itici güç yarattı. Dolayısıyla bazı şeyler hani biz deriz ya e, kervan yolda düzülür. Bazı şeyler hani el yordamıyla bulunuyor. Çin Komünist Partisi de buradaki e, devrimci diyebiliriz ya da dinamizm diyebiliriz. Bu ateşi orada keşfediyor ve bunu çok iyi bir şekilde kullanacak.
yani çevreden devşirdiği dinamizmle merkeze doğru
Evet, evet, aynen Mer- merkeze doğru ilerleyecek.
yani Hı hı. Ya bir diğer husus aslında yine bunun üzerine bina edebileceğimiz hem filmde hem kitapta farklı sahnelerle ifade edilen o Konfüçyen derin düşünceye baş kaldıran küçük kız profili.
Hmm.
Bu Red Guard'lar dediğimiz aslında
Evet.
belki farklı şekilde ifade ediliyor ama ben farklı şekilde ifade edilmesini de önemli buluyorum. Yani bunu biraz açmak gerekiyor. Nasıl? Kitapta bunlar tabii demiştim köy-kent ikileminde geçiyor kitap. Dikotomisinde geçiyor. Kitapta köyün başındaki devrimci yoldaş şehirden gelen o küçük kız tarafından aşağılanıyor. Yani aslında aşağılanıyor demek doğru olmaz ama onun otoritesi altına e, bir şekilde giriyor, girmek durumunda kalıyor. Kızın onunla konuşma tarzı, üslubu çok çok farklı. Bizim anladığımız anlamda Çin mantığına çok aykırı aslında. Geleneksel Çin mantalitesine, Konfüçyan akla. E, filmde de özellikle bu duygu başka bir sahne üzerinden verilmeye çalışılmış. Yani bu farklı olmasına rağmen bir şekilde o duygu verme çalışması bu durumu bir şekilde ifade etmek istediğini gösteriyor bence yönetmenin. Filmde nasıl oluyor? Filmde de yaşlı bir e, doktor var. Hatta kendisi profesör. Ama hastanede çalışan e, ufak doktor kızlar, yani belki kaba saba diyebileceğimiz bir e, konuşma tarzıyla ona hitap ediyor. E, Onun aslında yeterince iş bilmediğini, yeterince de e, nasıl ifade etmek doğru olur bilmiyorum.
Yani ideolojik açıdan e, ideolojik açıdan sen sağlam değilsin.
Heh, onu da ifade yani.
Dolayısıyla senin öbür melekelerinin çok bir önemi yok.
Tabii.
Yani ideolojinin evet evet ideolojinin ideolojinin daha ön plana çıktığı ve özellikle periferide, yani merkezden uzaklaştığımız zaman e, aşırılıklar da artıyor.
İzle ve gör diyorlar yani. Aha. Bizden öğrenmen gerek.
Hani senin dediğin gibi artık e, roller karışmaya başlıyor. E, eylemlerde, devrimci eylemlerde ya da devrimci olmak adına yapılan eylemlerde aşırılıklar baş gösterebiliyor. Çünkü genelde de böyledir. Merkezden uzaklaştıkça e, olayların e, daha ekstrem bir hal aldığını görürüz. Bu nereye denk geliyor? Şimdi kitap, şundan bir bahsedelim. E, film ve kitap bin dokuz yüz kırk, elli ve altmışlar diyelim. Yani kırkların ortasından yetmişlerin ortasına desek. Çin'in en dinamik e, otuz yılını ele alıyor. Bunun ilk kısmında biz iç savaşı görüyoruz. Bu Guogong Neizhen, yani Çin'in iç savaşı. Bu Çin Komünist Partisi ile Milliyetçi Parti arasındaki bir savaş.
Hı hı.
Bunun galibi bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Mao önderliğindeki Çin, Mao önderliğindeki Komünist Parti Çin Halk Cumhuriyeti'ni kuracak.
Var.
Bundan yaklaşık on yıl sonra biz Da Yuejin'i göreceğiz. Da Yuejin Great Leap Forward, büyük ileri atılım dediğimiz, e, özellikle tarımda bir dönüşüm sağlamak, fakat temel mantığı şudur. Sanayide biz ne yapabiliriz? Sanayi üretimini arttırmak. Çünkü e, tarımsal üretimi arttırmadan sanayi üretiminin artamayacağı Sovyet deneyiminde Sovyet deneyiminden ortaya çıkmıştı. Bu dönemin gerisinde hala Çin ile Sovyetler Birliği arasında e, yapıcı alışverişler var ama çok kısa bir süre sonra bu yapıcı alışverişler yerini e, artık o blokta da bir tür soğuk savaşa bırakacak bildiğimiz gibi.
Evet.
Son döneme geldiğimiz zaman artık biz Wenhua Gemin dediğimiz, yani artık işte senin biraz evvel bahsettiğin artık toplum içindeki burjuva, karşı devrimci yahut e, geleneksel dediğimiz değerlere karşı bir e,
Hı hı.
e, bir mücadele başlayacak ve bu mücadelede özellikle periferide senin söylediğin gibi tatsız şeyler olacak. Yani bir doktorun e, ideolojik anlamda mainstream, yani e, bloğa, merkez bloğa yakın olmaması onun diğer melekelerinden daha önemli hale gelebilecek. Ve e, bunlar filmde de kitapta da senin söylediğin gibi ince ince vurgulanıyor. E, kitabın yazarı gibi Zhang Yimou da, filmin yönetmeni de bunları bize gösteriyor. Yani toplumda çıkan aks- büyük dönüşümün yanında toplumda çıkan aksaklıkları da soğukkanlı bir biçimde ortaya koymasıyla film bizde zaten samimi olduğuna dair güçlü bir intiba bırakıyor. Bundan başka hep Fugui'den bahsettik. Fugui hem kitabın hem filmin temel kahramanı. E, fakat eşi Jia Jin da çok önemli bir e, kahraman ve Gong Li müthiş oynuyor. E, müthiş oynuyor. Yani o e, her şeye rağmen eşinin ailesinin yanında duran güçlü Çin kadınını çok güzel oynuyor ve e, o kadar sağlam bir karakter ki bu bahsettiğim büyük üç ideolojik dalgalanmanın arasında dahi onun o kadar savrulmadığını ve serin kanlılığını koruduğunu görüyoruz ki bu serin kanlılık aileyi de koruyacak. E, ben bu anlamda onun da çok önemli bir karakter olduğunu e, düşünüyorum.
Kesinlikle.
Sen ne düşünüyorsun?
Çok iyi, tabii çok çok iyi şartlarda yetişmesine rağmen, çok zengin bir aileden gelmesine rağmen ki bölgenin en büyük pirinç tüccarlarından bir tanesinin kızı kitapta.
Evet, evet doğru.
Onlarca sıkıntıya rağmen ailesinin bir şekilde yanında duruyor ve hiçbir zaman terk etmiyor. Gerçek olamayacak kadar aslında <laughs> iyi bir profil.
Evet, evet.
Böyle hakikaten
E, tabii idealize edilmiş bir profil, e, idealize edilmiş bir karakter diyebiliriz ama gerçekten e, bu üç, e, bu otuz yıl, bu süre zarfında e, Çin Halk Cumhuriyeti siyasi birliğini ve daha sonra e, başka bir büyük önder olan Deng Xiaoping zamanında ekonomik birliğini sağlamak adına e, çok büyük e, özveride bulundu ve gerçekten güçlü bir aile yapısı, belki biraz evvel senin bahsettiğin çok derine inmiş bazı kapalı kontratlar, e, sosyal değerler sayesinde e, Çin bu dönemi atlatabildi ve bu dönem düşündüğümüzden daha kısa.
evet.
Bu ülke bin dokuz yüz kırk dokuzda kuruldu. Bu ülke bin dokuz yüz yetmiş dokuzda e, ekonomik atılımını başlatacak aşamaya gelmişti. Yalnızca otuz yıl içinden bahsediyoruz ve kitap tam kitap ve film tam buranın fotoğrafını çekiyor. Tabii ki bir, bir sanat eserinde olması gereken, onun ilgi çekiciliğini arttırmak adına bazı e, dramatizasyon e, yöntemleri, ya belki abartılar olabilir. Fakat biz buradan keyif alıyoruz. Hem kitap hem film bize iyi bir başlangıç sağlıyor. Yani burada
Genel, genel resim açısından güzel bir, evet.
kesinlikle sen ne dersin? İyi bir başlangıç sağladığını düşünüyor musun mesela sen?
Ben yani iyi başlangıç sağladığını düşünüyorum. Özellikle konuya derinlemesine ilgisi olmayıp ama bu genel resmi görmek isteyen bir e, kişi için çok iyi başlangıç. Hem kitap hem de film diyebilirim.
Peki merak eden
Hatta tüketilmesi.
doğru doğru söylüyorsun. Peki merak edenlere nasıl bir sıralama yapalım? Bana kalırsa e, bu harika bir film. Bu filmi izlemelerini tavsiye edebilirim. Eğer bu filmden memnun kalırlarsa kitap çok uzun değil. E, bu kitabı da okumalarını isterim. Ondan sonra işleri zorlaşacak. Niye zorlaşacak?
Çünkü artık merak oluşmaya başlayacak ve yeterli gelmeyecek.
Evet. Peki kaynak var mı?
Yani şimdi ilgiyle alakalı eğer o politik dönüşümü yakalamak, Çin'in bugünlere nasıl geldiğini anlamak istiyorsa farklı kaynaklar.
Yeterince.
Edebi olarak haz aldıysa Çin edebiyatından farklı kaynaklar. Ne dersin üstadım? Ne önerelim?
Valla bundan sonra e, şu anda Mo Yan'ın kitapları çevriliyor Can Yayınlarından. Edebi olarak bunlara bakılabilir. Yine Çinli yönetmenler üzerinden e, Çin yönetmenlere ait filmler izlenebilir. Fakat e, nitelikli akademik eser e, Türkçe çevirisi olduğunu söylemek zor. E,
Belki bizim Seri hocamızdan bahsedebiliriz. Yani Seri Hoca bu konulara teknik düzeyde değinen biri.
evet.
Eğer teknik olarak ilgilenecekse onun e, ikinci büyük atılım.
Evet, e, doğru söylüyorsun. Yani yok değil. E, Seri Hoca bu konuyla çalışan çok az insandan biri. Onun eserleri önerilebilir. Ama e, sanıyorum bizim e, çevirmenlerimizin de artık bu işe ilgi duyup nitelikli, Çin'e ilişkin nitelikli eserleri çalış, çevirmesi gerekiyor.
Heh. Ben şunu, şunu söylemek isterim. Yani bunu söylemezsem haksızlık etmiş gibi hissederim. Çok pardon, hemen aldım. Kitabın çevirmeni e, Bahar Kılıç muazzam bir çeviri yapmış.
Hı hı.
Direkt Çince'den çevirmiş. Şimdi Mo Yan'dan bahsettik ya. Mo Yan'ın kitapları çevriliyor. Mo Yan'ın kitapları İngilizceden Türkçe'ye çevriliyor. Bazı anlam kaymaları tabii tabii.
Öyle mi?
Direkt Çince'den bildiğim kadarıyla.
Hı, onu ben bilmiyorum.
Ama e, Yaşamak, HuoZhe direkt Çince'den çevrilmiş ve hakikaten çok güzel bir dili var. Yani hem Türkçe'ye hakim hem Çince'ye hakim anladığım kadarıyla. Ve hiçbir şekilde takılma olmadan çok keyifli bir e, panorama sunuyor.
O yüzden bir teşekkür etmek gerekiyor diye düşünüyorum bu arkadaşa.
Çok güzel.
Çünkü hakkını yemiş oluruz. Çok değerli.
Doğru doğru. Ondan, evet, çevirmenden de bahsetmemiz gerekir. Kitabı konuşuyoruz, filmi konuşuyoruz. En azından kitabın bize ulaşmasını sağlayan çevirmen arkadaşımıza da.
Bir filmle alakalı önerebileceğimiz belki hani yine bir önceki dönem, yani bu kırklardan önce Çin'in o imparatorluktan cumhuriyete geçişi, Sun Yat-sen, gerçi daha önce diye ifade edebiliriz de başlangıcı.
Hı hı.
Bertolucci'nin Son İmparator filmi de önerilebilir. Hani başlangıç düzeyini söylüyorum bunu. Çok çok bilen kişiler için ama dinlemesi.
Doğru doğru. Evet, Bertolucci doğru. Yani bu Çin Hanedanı'nın Çin Hanedanı ki aslen Mançu bir Menzu diye geçer Çince'de.
Hı hı.
Yani men azın, bir azınlık hanedanıdır.
Azınlık yani aslında. Hı hı.
Tıpkı e, Moğollar gibi. Yani Çin hanedanından bir önceki hanedan Ming. E, ondan bir önceki e, hanedan gibi.
Hı hı.
E, bir azınlık hanedanı. E, bu hanedanın bitişi artık bin dokuz yüz onlu yıllara geldik. E, Sun Yat-sen'in ortaya çıkışı. Sun Yat-sen e, büyük bir öncü Çin siyaset siyasal tarihinde çok önemli bir adam.
dokuz yüz on beş. Hı hı.
Çok önemli bir adam. Yani e, başka bir noktada duruyor. Yani onu Çin Komünist Partisi, Çin Milliyetçi Çin Partisi gibi e, bir ayrımda değil. O başka bir yerde duruyor Sun Yat-sen.
Türk'ün babası gibi diyebilir miyiz? Yani bir nevi bir Atatürk profili Mustafa
E, Sun Yat, evet, Sun, Sun Yat-sen öyle bir noktaya e, denk geliyor. Fakat Sun Yat-sen'in e, ne yani ömrü yetmiyor. E, ve Çin'in Çin çok büyük bir ülke. Yani Çin'in dönüşümü o yüzden biraz daha zorlu olacak. Bence son derece hızlı ama yine de e, bin dokuz yüzlü yıllardan bin dokuz yüz elli sene alacak bu büyük dönüşüm. Fakat dediğim gibi son imparator.
Kemal bunu çok sözünü kesmeden bunu belki pardon belirtmek gerekiyor çünkü yani biz buradan baktığımız zaman sanki Çin'i böyle bir imge olarak görüyoruz ama Çin aslında çok daha farklı bir gerçeklik değil mi?
Estağfurullah.
Yani bunları göz önünde bulundurmak gerekiyor. bir nokta dört milyar nüfusu olan devasa bir coğrafya. Yani bir ülkelerden bir ülke gibi görmek pek doğru olmayabilir. Yani bir kıta büyüklüğünde devasa bir yapı. Bunları kaçırmamak gerekir. Hani senin de bahsettiğin gibi.
Kesinlikle, yani Çin'in nüfusunun beş yüz milyon olduğu zaman sanıyorum Türkiye'nin nüfusu on beş yirmi milyondur.
Hı hı. Ya bu ne kadar zor olduğu.
Dolayısıyla burada evet, Çin'in muhtemelen ortalama bir eyaletinin nüfusu kadar nüfusu vardı. Bizim ülkemizin tarihi bile, yani imparatorluğumuzun tarihinden bahsetmiyorum. O bambaşka, o da çok farklı, çok büyük bir alan. Fakat ülkemizin tarihi bile ne kadar, ne badireler atlattı ve ne kadar yoğun. Çin için bunu on beş yirmi ile çarpabiliriz. Çünkü henüz biz Çin'i tamamen anlamaya çalışıyor herkes. Şimdi Çin'in bölgesel tarihi meselesi var ki atıyorum Yunnan eyaletinin tarihi bambaşka bir alan. Yani o zaten bir insanı alır götürür. Biz burada genel bir toparlıyoruz. Sun Yat-sen gerçekten büyük bir kurucu. Son İmparator filminde de biz Son İmparator O daha sonra biliyorsun onu yukarıda kuzeyde, e, sen o konuyu seversin. Onu yukarıda kuzeyde Japonlar bir daha şey piyasaya sürecek.
Japon başına geçiriyor tabii.
Tabii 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 Mançukuo'da yani e, hani başka başka bir e, şey yaratmak için, e, siyasal merkez yaratmak için ama bir şekilde Mao Zedong bunların hepsini tek tek aşıp Çin'in siyasi birliğini sağlayacak. E, evet o film müthiş bir film. O film yani e, bundan da bahsetmemiz gerekir. on, yirminci yüzyılla ilgili olarak o filmi söyleyebiliriz. Bu filmi söyleyebiliriz. Türkçe, Türkçedeki kitaplardan bahsettik. Bundan sonrası İngilizce bilenlerimiz için İngilizce kaynaklar, Çince bilenlerimiz varsa Çince kaynaklar ve e, belki bizim gibi e, e, insanların da bu çeviri işine eğilmesi lazım. En azından herkesin e, aydın olmak adına, aydın e, olduğunu iddia edebilmek adına e, böyle bir e, katkıyı yapması lazım. E, mali bir beklentisi olmadan, sırf literatürü kuvvetlendirmek adına. E, bu söylenebilir. E, son olarak senin eklemek istediğin bir şey var mı? Bize verilen süreyi aştığımızı düşünüyorum.
Sonuna geldik. Yani tabii Çin son on yılda özellikle çok fazla ön plana çıktı ama bu on yılın ötesinde çok derin bir kültüre sahip. Dünyanın belki devamlılığı olan en eski kültürü diyebiliriz. Yani bir sürü kültür çok farklı büyük değişimlere uğramışken Çin kültürü yani bin yıldır, belki bin iki yüz yıldır çok çok fazla büyük değişimlere uğramadan bir şekilde mevcudiyetini devam ettirmiş. Dünyayı anlamak adına, dünya kültürünü anlamak adına en kıymetli kültür havzalarından bir tanesi. Hem bu film üzerinden hem kitap üzerinden tabii ufak ufak biz bu kültürün içerisine penetre olmaya çalışıyoruz ama sanki biraz daha fazla artık ülkemizde de e, bu konulara eğilmesi gerektiğini ifade edebiliriz. Yani çünkü hem bu derinlemesine dünyayı anlamak adına hem de güncel koşulları gördüğümüz zaman, güncel koşulları düşündüğümüz zaman Çin önümüzdeki dönemde çok çok daha büyük bir e, güç olarak hem kültürel, hem politik, hem ekonomik ön plana çıkmaya başlayacak. Bizim de Çin konusundaki ilgimizin, bilgimizin artması hem kendi adımıza hem de kendi kültürümüz adına çok daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum ben de.
Aynen. Senin bu yapıcı temennilerin üzerine ben çok küçük bir şey söyleyerek e, müsaadenle e, kaydımızı sonlandırmak istiyorum. E, benim gördüğüm, ben uzun yıllar Çin'de diplomat olarak da bulundum. E, öğrenci olarak da bulundum. E, benim gördüğüm Çin'e ilişkin merakın hemen siyasallaşmaması. Çin'e ilişkin her şeyin hızlı bir biçimde siyasi politize edildiğini görüyorum. Bu çok doğru değil.
Hı hı.
Ee, öncelikle Çin'i anlamak, tanımak gerekiyor ve Çin'e ilişkin her şeyi politize etmemek gerekiyor. Bu bağlamda e, daha böyle e, has, saf bir merakla Çin'e başta eğilirsek daha sonra politik yorumlarımızın da daha e, ayağının daha iyi yere basacağını düşünüyorum. E, bu anlamda yine bu söylediğimiz film ve kitabın iyi bir giriş olduğunu ifadeyle sözlerimi sonlandırıyorum.
Ben de bir şey eklemek isterim buna son olarak da. Yani aslında biraz bu bahsettiğimiz gibi bilgisizlikten kaynaklanan bir husus olarak ifade edilebilir. Çünkü yeterince bilgi sahibi olsak, yeterince anlamış olsak aslında bu ne politik yorumlarımız ne kültürel yorumlarımız sığ kalmaz ama algılar üzerinden geliştiği için yorumlar ve analizler genelde sığ kalıyor. Yani aslında çok çok büyük bir fenomen. Bu fenomenin daha derinlemesine anlamak gerekir. Ben de son olarak bunu söyleyeyim.
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, ben e, sana çok teşekkür ediyorum bu e, kayıtta benimle birlikte olduğun için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu.
E, izleyenlere de iyi günler dileyerek kaydımızı sonlandırıyorum.
Zayıcı
Görüşmek üzere.
üzere.
Saycı.